Yepyeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'da kimsenin yapmadığı ve bizim de kanalımızda ilk defa yapacağımız bir seviye karakterimizi 2000 kupaya attığımız videoyu sizlere çekmekten gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten çok zordu. Bir hafta, bir buçuk hafta uğraştık ve sonunda bu maçı kazandığımız takdirde Ursula 2000 kupa olacak bir seviyede. Şöyle sıralamada göstermek istiyorum kendimi. Türkiye'de 1989 kupayla şu an birinciyim. Ama amacım aynı zamanda bu videoda şu an dünya üçüncüsüyüm ve dünya birincisi olmak gençler. 3 savaş olacak. İlk savaşımızda Ursula'yı 2000 atacağız. Ondan sonra kalan iki savaşımızda da dünya birincisi olduğumuz yeri göstereceğim sizlere. Hazırsanız şöyle hazırımızı verelim ve maçımıza başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Takımda da kastım, tek başıma da kastım. Ursula çok güzel karakter ama yani takımlı da kassanız, yanınıza yüksek level insanlar da alsanız arkadaşlar ne yazık ki takıma hiçbir katkınız olmuyor. Sadece yerdeki sağlığı veyahut da silahları topluyorsunuz. Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Şu an hali hazırda çarpı 2 kupa etkinliği varken yapabildiğim kadar savaşımı yapıp kupamı kasacağım ve sizlere çok güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Umarım da yapabilirim. Hemen şuradakileri ben bir alayım. Böyle zorlu konseptleri kanalımızda daha sık görmek istiyorsanız gençler kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Ve zil bildirimlerini de açmayı unutmayın. 50.000 abonede yeni bir hesap çekilişi yapacağımı her seferinde söylüyorum. O yüzden kanalımıza dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Sizler de bu hesap çekilişine bu sayede katılmış olabilirsiniz. Evet, arkadan bir 20 seviyelik takım geldi. Takımın arkasında oynamaya çalışıyorum. Kar topu atarak rakipleri dondurursam takımım için zaten en büyük desteği yapmış olacağım. Ama kar topu tutturmak zor. Hem de biliyorsunuz ki bizim pasifimiz şöyle yukarıdaki buzula gidince tetiklenen bir pasif. Şu an karada oynuyoruz. Tamam, onu dondurdum ben. Çok güzel. İki kişi kalmış. Bir tanesi 20 seviye Suzu'ydu zaten. Sol tarafta olması lazım. Alt tarafta çölde, savanada. Öbürküsü de takım arkadaşıdır büyük ihtimal. Hemen onun yanına bir gidelim. Şuraları tuzakladıktan sonra.
Bir seviye olduğum için önden önden oynuyorum ki rakibi yemliyorum. Bir seviyeyi öldürmek kolay olduğu için direkt zaten atlarlar üzerimize. Onlar bana saldırmaya başladığı anda benim takımda zaten devreye girip onları kesecek ve 2000 kupaya ulaşmış olacağız. Evet, harita gitgide küçülüyor. Rakip feromonun dolmasını bekliyor. Suzy şu an sadece bana saldırıyor çünkü oyunculuğu çok kötü olduğu için diğer benim takım arkadaşlarımı kesemeyeceğini kendisi de biliyor. Vurkaç yaparak roketini doldurmaya çalışıyor ama bu alanda nafile. Aynı bu şekilde lobiye yolladık. Evet, bir kişi daha kaldı. O da büyük ihtimal saklanıp kupa kasanlardan biri diyecektim. Aynen öyle. 13 seviye düşük level. O da zaten şimdi hop. Aa, bizi düşürdü lan. <laughs> Bak, sadece bana vurmaya çalışıyor. <laughs> Çok güzel. İlk maçımızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Bir seviye Ursula karakterimiz huzurlarınızda 2000 kupaya ulaşmış durumda. Evet, gerçekten çok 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 zor. Profilden de göstereyim. Şöyle en altlarda hop bir seviye Ursula 2003 kupa şu an. Yerelde de dediğimiz gibi zaten birinciyiz gençler. Küreselde şu an ikincilik durumuna geçmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi 2101 kupanın üstüne çıktığımız takdirde dünya birincisi olacağız. Ben kupayı biraz kasacağım. O tarafları size göstermeyeceğim ama dünya birincisi olmamıza 2 maç kala video kaydını tekrar devam ettireceğim. Ve dünya birincisi olduğumuzu hep beraber videoda kutlamaya çalışacağız. O zaman ben biraz kupa kasıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 2094 kupaya kastık ve sıralamadaki güncel durumu gösterecek olursam 2 maç girersek toplamda 8 kupa gelecek ve 2102 kupayla dünya birincisi olmuş olacağız bir seviye Ursula karakterimizle. Takipçilerim geldi. Takipçilerimle beraber kasıyorum. Sizler de benimle beraber kupa kasmak, hızlı gelişmek, hesap yükseltmek istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord linkimizden aramıza katılabilir, kupalarınızı kasabilirsiniz. Haydi hazır verelim ve takipçilerimizle beraber seri seri iki maçı kazandıktan sonra Ursula ile dünya birincisi olalım. Maçımız başlıyor.
MVP'ye 6 kupa, Zafer'e ise 4 kupa veriyor şu an ölüm maçımız. Rakiplerimiz de geldi. Evet, şimdi hızlı hızlı rakip alana doğru ilerliyoruz. İlk önce önümüze bir iki tane koruma çıkar. Onları kestikten sonra sağlıklarını ve silahlarını aldıktan sonra rakiplerin spamlandığı yere, yani doğduğu yere doğru harekete geçeceğiz. Evet, onlar da geldi zaten. Görüyorsunuz bakın full karşıya 20 seviyeler geliyor. Yani kolay değil bu konsept yapmak. Baya baya zor. Iris'i dondurdum bu arada. Hepsini birer kere kesersek çok güzel olur. Silahlarını düşürürüz. Feromonları falan da yüksek bayağı. Evet, çok güzel toparladık orada. Ben bir seviye olabilirim ama hem dondurma olarak çok iyi takıma supportluk yapıyorum. Hem de sağlığım bir seviye olmamıza rağmen bile hala çok yüksek durumda. Ursula karakterinin sağlığı gerçekten çok yüksek. O yüzden rakipler bütün hasarlarını bana vurmaya çalışıyor. Silahları tekrar dolana kadar da bizimkiler zaten onları paketliyor. Evet bakın 3-4 tane silahlarını bana harcadılar. Şu an silahları dolumda. Bizimkiler de hemen onların silahları dolana kadar onları hallediyor. Bizim takımın ortalama seviyesi arkadaşlar 12. Karşı tarafın 18 falan. Ama sıkıntı yok. Her türlü içlerinden geçeceğiz şimdi. Şu an bir atak yaptılar. Durum 10'a 5. Evet, bayağı çekişmeli gidiyor şu an. Oraya gitmemesi lazım. Şöyle bir toplansak çok güzel olur. Takım elimden geldiğince toplamaya çalışıyorum. Birlikten kuvvet doğar. Evet, şimdi bir şeyler yapabiliriz belki. Onlar da hemen karşımıza gelecekler. En önden yine ben gidiyorum arkadaşlar. Feromonlarını falan bana kullanmaları lazım ki bizimkiler de onları hemen gafil avlasın. Oyundan çıkanlar olmuş olabilir. O yüzden base'lerini bir erkenden kontrol etsek çok güzel olacaktır. Burası temiz. Evet, burada bir kişi AFK bırakmış. Kaybedeceklerini anladıkları için hemen çıkıyorlar. Oo, pusu kurmuşlar orada. Beni düşürdüler. Güzel ama bizimkiler geldi şimdi. Bizimkiler de onları teker teker gafil avlayacaktır. Evet, Frank'in hiç canı gitmiyor görüyorsunuz. Evet, baya baya çekişmeli oluyor arkadaşlar. 13'e 10. 13'e 11. 13'e 12. Gerçekten çok zor. 13'e 13 ve şu an kafa kafaya ve öne geçtiler. Abi şu maçı almamız lazım. Bekliyorum bizimkileri.
Evet, bizimkiler çalıda durması lazım. Ya ileri gel buraya, ileri gel buraya kardeşim, gel. Gel buraya. Yüksek levellerin gidip atağa geçmesi lazım. Abi çok kritik. Evet, şu an 15-14 öne geçtik. Şu an saldırma zamanı. Saldırmaları lazım. Evet, bizimkilerin saldırması lazım. Evet, Feromonu vurdu. Çok güzel. Hadi be. Oo. Şiştiler. Abi beraberlikte 2 kupa alıyoruz. 16'ya 15 çok iyi. Düşük levellerin arkada durması lazım. Bizim Romeo da öldü mü? Öldü. Gitmemesi lazım ama gitti. Sağlığı çekiyorum. Bir yandan kartopu 17-16. Çok sıkıntılı, çok. Abi gitmeyin. Düşük leveller gitmeyin. Bak şu an gerçekten yani kaybedersek küfür edeceğim bak. Abi beraberlik nedir ya? Ya beraberlik nedir ya? 2 kupa mı aldık biz? A 4 zafer mi? <laughs> Oha, zafer sayılmış lan. <laughs> Çok iyi. Zafer sayılmış. Zaten beraberlik olsaydı Efe'yi atacaktım, Cynix'i atacaktım. Direkt o şekilde başlayacaktım abi. Çünkü gitmeyin diyorum, çağrı yapıyorum. Adamlar hala 5 seviyenin sanki böyle 20 seviye üstün olduğu bir oyunda oynuyormuşçasına gidiyorlar, saldırıya geçiyorlar. Evet, hemen şöyle serisinden bir hazır verelim. Son maçımız gençler. Bunu da kazanırsak dünya birincisi oluyoruz bir seviye Ursula ile. Hadi abi, hadi seri seri hazır verin. Evet, maçımız başlıyor. Bu sefer sol tarafta spamlanıyoruz. Sol tarafta doğuyoruz yani. Karşıda Finler var. Nick, Steve, Lizzie, Molly, Louis. Evet, şöyle yavaştan silahlanmaya başlayalım. Silah seviyelerimiz çok kötü. Hepsi tahta. Bronz bile değil. Bir tane sağlığımız var ama karakterlerimizin hepsi tank olduğu için onların ana base'ine gidersek, ele geçirirsek zaten çok kolay bir galibiyet olacak bizim için. Karşıya yine 20 leveller gelmiş gençler. Yine çok sıkıntılı savaşlar olacağını düşünüyorum. Ölüm maçında her zaman ilk kaybeden kaybediyor. Çünkü ölüm maçında eğer kaybedip yani ölüp tekrar doğarsanız arkadaşlar silahlarınızı kaybediyorsunuz veyahut da seviyeleri düşük olarak elinizde kalıyor sizin. Evet, orada bayağı bir savaş oluyor. Şu an scoreboard gözükmüyor. O yüzden Kimin önde olup olmadığını göremiyoruz. Şu an biz önde olmamız lazım. Bayağı bir kayıp verdiler. Evet, şu an bak hepsini birer kere öldürdük. Doğanların artık çok bir işlevi kalmadı. Hatta oyundan çıkanlar var. Yenilgiyi kabul edenler de var. Görüyorsunuz. Burada 13 seviye bir tane Lizzie var da o kaçamaz. Evet, bu ikinci maçımız daha kolay tamamlanacak gibi gözüküyor. Yine derken konuşmamakta fayda var. Nix'i dondurdum. Bizimkiler de zaten fişini çekti hemen. Şurada 20 seviye bir Louis var. Ona da bir kartop atıp dondursak iyi olur diyecektim. <laughs> Direkt teke yolladı. Evet, ikinci savaşımız, yani bu maçımız daha kolay bir şekilde zaferle sonuçlandığını söyleyebilirim. İlk maçımız berabere kalsak bile arkadaşlar demek ki böyle hasar fazlalığıyla zafer ilan etmiş olduk. Çok şaşırdım ben, 2 kupa gelecek beraberlikten diye beklerken zafer olarak 4 kupa geldi ve son maçımızda tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle hemen devam ede basıyorum arkadaşlar ve 2100 kupayı geride bırakaraktan totalde 2102 kupaya hoş geldin diyoruz. Ve şöyle bir seviye Ursula dünya birincisi oluyor. Hem küreselde hem de yerelde. Yani hem Türkiye birincisiyiz bir seviye Ursula ile hem de dünya birincisiyiz. Şöyle bir SS almak istiyorum. Anı ölümsüzleştirmek istiyorum. Burada bulunan arkadaşlara teşekkürler. Özellikle Amir ile Thunderbolt'a teşekkürlerimi arz ediyorum. Şöyle bir takımdan çıkalım. Ödüllerimizi toplama vakti. Şunları da açalım bir yandan. Evet. Şöyle görüyorsunuz. 2100 kupaya kadar hiç ödülleri ellemedim. Şu zaman için biriktirdim. O zaman bir seviye Ursula ile başta Türkiye sonra dünya birinciliğimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar ve ödüllerimizi topluyoruz. Gerçekten yapımı çok zordu. Yani bir hafta bir buçuk hafta sürdü arkadaşlar. Sadece takımlı da oynamadık. Onu da söyleyeyim. Tek başımıza da oynadık. İkilide de oynadık. Üçlüde de oynadık. Yedilide de oynadık. Baya baya oynadığımızı söyleyebilirim. Ursula gerçekten çok güzel bir karakter. Yükseltmeleri mevcut bende. Şu an istesem direkt 16-17 seviye, belki 20 seviyeye yakın bir seviyede yükseltebilirim ama bir seviyede dünya birincisi olmak istiyorduk ve bunu da hep beraber başarmış bulunmaktayız.
Emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve evet, şöyle son kez gösterecek olursak en altta bir seviye karakterimiz Ursula ile 2102 kupa ile dünya birincisi olduk. Bu Joe'yu da bir seviyede bekletiyorum. Eğer bu seriye şöyle bir 700 like falan gelirse bir seviye Joe'yu da arkadaşlar 2000 kupaya kasacağım, haberiniz olsun. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir gençler. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın ve yorumlar kısmında bu konsepti nasıl bulduğunuzu benimle paylaşabilirsiniz. Şu an ekranın köşelerindeki videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izlemeyi unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.